Kırşehir'in Mucur'un Obruk köyünde bir Fadime gelin yaşarmış. Fadime gelin daha küçük yaşta yetim kalır, anasını babasını kaybeder. Köylü tarafından yetiştirilir, büyütülür. Kendisi gibi yetim Mustafa ile evlendirilir. Birbirlerini çok severler. Seneler seneleri kovalar. Ama bu tatlı yuvanın meyvesi olmaz. Yani çocukları olmaz. Mustafa Fadime gelin üzülmesin diye belli etmez. Ama içi yanar, bir evlat hasreti çeker. Fadime gelin de Mustafa'm üzülmesin diye belli etmez ama kendinin bağrı yanar. Gel zaman git zaman Fadime gelin hamile kalır. Dünyalar bunların olur. İçi içine sığmaz ikisinin de. Gönülleri boldur. Kendileri fakir olsa bile yedirmeyi, içirmeyi severler. Yolda geçen dilenciyi, dışarıdan kalmış fakiri beslerler.
Abi nerede? Masanın üzerinde kül tabakası vardı. Alıp getirir misin abi? Masanın üzerinde kül tabakası vardı. Alıp getirir misin?
Ellerinde karalince oldukça. Fadime gelin altı aylık hamileyken Mustafa'sını amansız bir hastalıkta kaybeder. Dünyası yıkılır Fadime gelinin. Yemekten içmekten kesilir. Köylü onu teselli etmek istese de bir kulağından girer, bir kulağından çıkar.
Evet, yapma sen kalk ya.
Oradan geçen bir dilenci durumu öğrenir. Kalabalığın yanından varır, der ki, kendin için yaşamıyorsan Mustafa'nın emaneti için yaşa der. Bu lafın üzerine hayata sımsıkı sarılır Fadime gelin. Gün vakit gelir, nur topu gibi bir oğlu olur Fadime gelinin. Adını Mustafa koy. Mustafa'm diye sever, Mustafa'm diye öper koklar. Kuzularını otlatmaya gittiğinde yanına götürür Mustafa'sını. Bir an gözünün önünden ayırmaz Mustafa'sını. Gün gelir, büyür Mustafa. Ergenlik çağı gelir, askerlik zamanı yaklaşır. İçine sızı düşer Fadime gelinin.
Abi iki, üç, beş, yedi.
Ama yapacak bir şey yok. Vatan, vatan bu. Evlat yetiştirmiş, gönderecek tabii. Gönlü olmasa da Fadime gelini Mustafa'sını askere yolcu eder. Geçen her gün için okumuşluğu yazmışlığı olmayan Fadime gelin bir ağaca ilmek atar. Her gün o ilmekleri sayar.
Dağıtım günü yaklaştığında Kırlangıç Dağı'na doğru çıkarır. Gelen otobüste inen yolcuları daha rahat görebilmesi için. Bir asker iner, bakar ki başka ana sarılır. Bir asker iner, koşar bakar ki başka ana sarılır. Kendi oğlu yok. Bir gün sonra bakar ki yürüyüşünden tanır Mustafa'sını. Kuzuları bırakır, koşar, sarılır Mustafa'sına. Mustafa'm diyor öper koklar. Saatlerce orada otururlar. Ama ah şu gözü çıkarsın ama. Dağıtım izni biter. Mustafa tekrar askere gider. İlmek sayısı çoğalır Fadime gelinin dalda. Gün bitmiştir. Yine Kırlangıç Dağı'na çıkar Fadime gelin. Bakar otobüsten bir yiğit iner. Bakar ki Mustafa'sı değil başka ana sarılır. Bir başkası başka ana. Bir başkası bir başka ana. Gelince sorar tertiplerine Mustafa'sını görüp görmediklerini. Yoldadır ana derler. Ertesi gün yine Kırlangıç Dağı'na çıkar. Bakar Mustafa'sı gene gelmez. İki gün, üç gün. İçine bir sızı düşer Fadime gelinin. Mustafa'sı tezkere günü bir pusuya düşürülür, şehit olur. Kara bir haber gelir Mustafa'ya. Fadime geline göstermeden defnedirler giderler. Fadime gelinin dünyası yıkılır, İnanmaz. Mustafa'sının ölüsünü bile görmemiştir ki inanmak istemez. O günden bu yana Kırlangıç Dağı'na çıkar ve bir ağıtlar yakar. Bakalım Fadime gelin ne demiş ağıtında. Aman Kırlangıç'tan yayılır kuzular, yayılır kuzular. Yalatlar gelmiş sarılır analar. Beklerim de gelmez kuzum. Düşman oldu yollar. Vurmuşlar da yavrumu da. Köpek kuzumun oy oy oy. Beklerim de gelmez kuzum. Düşman oldu yollar.
Vurmuşlar da yavrumu da köpek kuzumun oy oy. Kara bir haber geldi, dediler oğlum şehit, dediler oğlum şehit. Göstermediler yüzünü de kara bir tabut. Sordum sual eyledim, bağrı delik deşik. Vurmuşlar da yavrumu da köpek kuzumun oy oy. Sordum sual eyledim, bağrı delik deşik. Vurmuşlar da yavrumu da köpek kuzumun oy oy. Çıktım yükseklere, seyir eyledim, seyir eyledim. Gelir diye bir gün umut eyledim. Göstermediler yüzünü de, ölmedi belledim. Vurmuşlar da yavrumu da köpek kuzumu oy oy. Açıp mezarını da bakmak istedim. Vurmuşlar da yavrumu da köpek kuzumu oy oy. Ana yüreği bu nasıl dayanır, nasıl dayanır? Yitirdim Mustafa'larımı da yürek daralır. Kıysam şu canıma da Allah darılır. Tez alsın canımı da kuzum, gelem yanına. Kıysam şu canıma da Allah darılır. Tez alsın canımı da kuzum, gelem yanına.
Muhtarım yani.
Yakalayamadım.